Hakka suresinde müminin amel defteri açıldığı zaman onu gördüğünde içi açılacak amel defterini. Diyecek ki ben gerçekten ölümden sonrasına zaten inanıyordum. Buraya geleceğimi biliyordum. Bu benim defterim, okuyun bakalım diyecek. Kafir tabii ki defterinin okunmasını ister mi? Suç çetelesi tutulmuş yani. Bir sürü insan içine çıkmayacak, utanılacak işler yapmış. Belki de saklı gizli yapmış ama her şey kaydolmuş. Şimdi orada ortaya çıkacak, dökülecek böyle. Cenab-ı Hak bu konuyu İsra suresinde her kul için diyor biz amel kuşunu boynuna dolarız. Yani amel defteri dediğimiz şey insanın kendisinde kaydediliyor sürekli. Mesela hafıza diyoruz değil mi? Hafıza neresi? Bizim Allah tarafından bize verilmiş ruhun bir bölümü. Kayıt bölümü yani. Hani bellek diyoruz ya bilgisayarda. Onun gibi bir yer. Onun Cenab-ı Hak tarafından oluşturulmuş en mükemmeli. Yani insanoğlunun yaptığı o bellekler eksik, nakıs, kapasitesi belli. Bir yere kadar alabiliyor. İnsanoğlunun yapabildiği, yapabileceği ne kadar şey varsa hepsini alabilecek kapasitede kayıt cihazı kendinde. Onu Cenab-ı Hak tabii muhatapların anlayacağı şekilde defter niteliğinde, kitap niteliğinde açıklamış. Amel defteri veya kitap şeklinde açıklamış. Tabii ki yazma şekli nasıl biz bilmiyoruz. Amel defteri iki melek tarafından kaydediliyor. Avam arasında iyi niyet göstergesi olarak şöyle bir ifade vardır. İnsan iyilik yaptığı zaman iyilik meleği hemen yazar. Kötülük yaptığı zaman iyilik meleği kötülük meleğine hemen yazmamasını, tövbe eder, pişmanlık duyar falan diye biraz engellediğini söylerler. Bu bir iyi niyet yaklaşımı. Ya da işte namaz vakti geldi, girdi, habire vakit ilerliyor, namazını kılmıyor. İşte kötülüğü yazacak olan melek yazmak isterse iyiliği yazan melek engel olurmuş. Bak daha vakit çıkmadı, dur kılar falan diye. Bunlar tabii halkın kendi anlayışları doğrultusunda geliştirdikleri bir takım hikayeler. Demek ki Allah her kula hafaza melekleri vermiş. Tabii melek denilince birçok görevi üstlenmiş varlık melekler. Allah'ın arşını da melekler taşıyor. Onların gücü nasıl? Efendim, insanlara bu amel defterini kaydetmek üzere verilmiş olan meleklerin gücü nasıl? Bunları bilemiyoruz tabii. Hayatı sürer, sonunda vakit tamam olur. Ölüm vakti geldiği zaman elçilerimiz onları vefat ettirirler buyuruyor Allahu Teala. Hiç kusur etmezler. Yani anlık sapma olmaz. Bir an geri, bir an ileri. Hani toplumların bile ecelleriyle alakalı Allah ne bir an ileri gider ne de bir an geri kalır diyor ya, o kadar hassas yani. Toplumların ecelleri. Bir tane bireyin eceli an ileri geri meselesinde çok daha kolaydır. Ölüm anında melekler tabii müminlere ve kafirlere farklı farklı davranıyorlar. Secde suresi 11. ayette Allah Azze ve Celle sizin için görevlendirilen ölüm melekleri buyuruyor.
Demek ki herkesin ölüm meleği ayrı. Veya sadece Azrail tarafından gerçekleştirilmiyor ölüm. Azrail genel isim, komutan. Ölüm meleklerinin reisi yani. İnsanlar ölürken melekler onlarla konuşur. Müminlerle bir türlü konuşur. Kafirlerle bir türlü konuşur. Arasatta kalmış yani ne yapacağına dair sağlıklı karar verememiş. Ne müminlerden yana olmuş ne de kafirlerden yana olmuşlara da ayrı konuşurlar. Daha önce de anlatmıştım. Bir Hristiyan ölüm yaklaştığında Müslüman olmuş. Sonrasında ölmüş tabii. Annesi arkasından ağıt yakıyormuş. İsa'yı darılttın. Hristiyanlıktan çıktı yani. Muhammed'in senden haberi yok. Yeni Müslüman oldu. Hazreti Muhammed'in de ondan haberi yok. Ahirette senin durumun ne olacak diyormuş. Böyle bir ağıt yakıyormuş Hristiyan olup Müslüman olan ve sonra vefat eden kişinin annesi.